Kozmetik ürünlerde kullanılan kimyasalların cilde zararları, öncelikle cilt dokusuna ya da derimize bir bakmak gerekir bu soruya yanıt verebilmek için. Çünkü derimiz bizim vücudumuzda yer alan en büyük organdır. Ve midemizde nasıl gıda olarak aldığımız şeyler sindiriliyorsa, deri üzerine uygulanan ürünler, makyaj malzemeleri, kişisel bakım ürünleri, bunlar da cilt tarafından filtrelenir ve sindirilir. Fakat günümüzde kullanılan kimyasallar artık o kadar akıllı hale gelmişlerdir ki bu koruyucu tabakadan içeriye sızarak metabolizmaya karışırlar ve kimyasalların koruyucu tabakadan içeriye sızıp metabolizmaya karışmaları demek vücutta depolanmaları demek. Genelde bu derinin alt tabakalarında depolanma anlamına gelir ve yabancı maddeler olduğu için vücudumuz tarafından dışarıya atılamazlar. Dışarıya atılamayınca bu tarz ürünlerin kimyasal muhtevası yüksek olan ürünlerin kullanımı kimyasalların doku altında birikmesine sebebiyet verir ve bu birikme yavaş yavaş deformasyona sebep olur. Erken yaşlanma belirtileri ortaya çıkar. Kırışıklıklar, her ne kadar kırışıklıklara karşı ürün kullanılıyor olsa da bu kimyasallar kırışıklıklara sebep olurlar. Ciltte lekelenmeler ortaya çıkar ve hiç oluşmamış, yani bir zamanlar herhangi bir dermatolojik rahatsızlığı olmayan kişiler kimyasal oranı fazla ürünler kullanarak dermatolojik rahatsızlıklardan yakınabilirler.